Herkese merhabalar. Bu eğitim videomuzdan itibaren Ethereum blok zincirinde akıllı kontratlar nasıl oluşturulur, tokenlar nasıl oluşturulur, Ethereum blok zincirinde merkez olmayan uygulamalar nasıl oluşturulur, buna bakacağız. Bunun için de bir online IDE kullanacağız. Yani online olarak webde çalışan bir compiler, bir çalıştırıcı kullanacağız. Bunun ismi arkadaşlar remix.ethereum.org. Bu siteye giriyoruz arkadaşlar. Şöyle şey yapayım ben. remix.ethereum.org. Şimdi bu sayfayı açtığımızda arkadaşlar ana sayfasında şu şekilde solda bazı ikonlar var. Şurada bir class dosya yönetimi gibi bir şey açılıyor ve bu şeye göre değişiyor, içeriğe göre değişiyor. Buraya bakacağız. Ve ortada şöyle bir alan açılıyor. Bakın burada yeni bir dosya oluşturmak için burada şeyler var, butonlar var. Var olan dosyalar oluşturmak için böyle butonlar var. Kullandığımız yazılım dili Solidity olacak. Solidity neden Solidity? Bakın biz bilgisayarımıza bir kod yazarken bunu bilgisayarımıza compile edip bilgisayarımıza uygulama yapabiliyoruz. Veya compile ettikten sonra deploy olarak yine cep telefonuna bir uygulama yapabiliyoruz ve farklı ürünlere şey yapabiliyoruz. Biz öyle bir kod yazacağız ki blok zincirde çalışsın. Yani blok zincir içine şey yapsın. O yüzden blok zincirlere özgü programlama dilleri çıkıyor. Bunlar daha sonra JavaScript veya farklı dillere de destekleniyor. Ki bizim ilerleyen aşamalarda onlarla alakalı örnekler de yapacağız. Şimdi biz Ethereum blok zincirinden ve Ethereum destekli Moonbeam gibi diğer blok zincir türlerinde kullanılan Solidity dilini kullanacağız. Solidity. Şimdi bunu kullandığımız IDE'de şimdi Remix'i açtım ben bu. Bakın şunu tıkladığımızda burası geliyor ve şöyle bilgiler geliyor. Burayı kapatabiliyoruz şu şekilde, boş bir şey geliyor. Sonra bakın bu altta tıkladığımız şuraya geldiğimizde, şöyle üzerine geldiğimizde açıklayıcı da geliyor. Bu bakın Solidity Compiler diye bir şey geliyor. Tıkladığımızda Solidity, yani yazdığımız kodu önce bir compile etmemiz lazım. Yazdığımız kodun bazı çıktıları olması lazım. Daha sonra bu compile ettiğimiz şeyi de deploy etmemiz lazım. Evet. Yani ilk önce kodu yazıyoruz. Birazdan bunun içeriğini de açacağım. Daha sonra bunu compile ediyoruz. Daha sonra da deploy ediyoruz. Şu alttaki kısımda eklentiler, yani ilave bazı eklentiler almak isterseniz burada bunları da şey alabilirsiniz. Mesela Moonbeam eklentisi, yine Moonbeam'de bir blok zincir. Activate derseniz bakın Moonbeam eklentisi buraya gelip Moonbeam burada kullanabilirsiniz. Daha sonra eklentilerden Moonbeam gelip deaktif deyip buradan kaldırabilirsiniz işinize göre. Şimdi gündemimiz Solidity. Solidity'yi bir şey yaptıktan sonra bakın burada kontratlar diye bir şey var. Şöyle açalım. Bakın burada örnek kontratlar yazılmış. Bazı diller. Şimdi içeriği şu an hiç anlamayabilirsiniz. Önemli değil. Tane tane bakacağız. Bakın storage hakkında bir örnek var burada. Owner hakkında yine bir örnek var burada. Yine ballot diye bir örnek var. Ve dikkat ederseniz bunların hep uzantısı sol. Demek ki Solidity ile yazılan uygulamaların uzantısı sol arkadaşlar.
Scriptlere geliyorsunuz. Bakın bunlarda yine deploy yayınlamak için gereken burada bazı örnek şeyler var. Deploy Ethers, bakın Ether ve Web3 kütüphanesi ile iki farklı kütüphaneyle bunu ilerleyen aşamalarda kullanacağız, göreceğiz. Yaptığımız bu Solidity'nin daha sonra yayınlanması için gereken kodlar var. Bakın burada teste geldikten sonra da yazdığımız kodu test etmek için bazı argümanlar var. Bunlar da bu şekilde. Şimdi biz burada demek ki yazacağımız akıllı kontratı ve burada yayınlayacağız. Burada yazacağız. Ve bunu yayınlamak için de bazı şeyler var. Bunlar da ilerleyen aşamalarda kullanacağız. Burası bizim bir nevi dosyalarımızın olduğu, projemizin, kontratlarımızın olduğu ve test yine scriptlerimizin olduğu kısım. İkinci kısımsa bakın burada 8.7 yazıyor. Şurada dikkatinizi çekerim. Herhangi bir kontrat tıklanınca bakın burada bir versiyon yazıyor. Compile, yani yazdığımız bu Solidity'yi bir şekilde compile edip bunun bir çıktısını alıp blok zincire iletmemiz için bir compile edilmesi gerekiyor. Burası da compiler kısmı. Ve compiler'da örneğin bakın biz şu an en son açtığımız ekranda bir storage diye bir örnek açmıştık. Bir storage, şu an ona bakıyoruz. Ondan dolayı buraya geçince hemen onun bilgisi geliyor. Dilersek burada yine şey yapabiliriz. Değişiklik yapabiliriz. Mesela işte owner'ı tıklayalım ve buradan tıklayınca bakın şimdi direkt owner geldi. Yani hangi dosyayı burada çağırdıysak buraya geçince direkt o geliyor. Yazacağımız kodu burada yazacağız. Birazdan yine örneğimizi başlatacağız ve adım adım beraber gideceğiz. Seçtikten sonra burada tıklayınca burada versiyonu şey yapıyoruz. Versiyon bilgisi diye bir şey var. Bakın burada şurada kodumuzun başında pragma ile belirtilen bir ifade var. Bunun detayını yine açıklayacağım ben. Bu versiyon bakın 0.7.0 ile başlayıp 0.9.0 ile bitiyor. Bu şekilde bir versiyon bilgisi var. Ve compile ederken ki de bakın 0.8.7.7 için bak ikisinin arasında oluyor. Değerler şu şekilde diyor. Şurası en son değişmesi gereken kısım. Bakın 0.7 ama güncellemeler arttıkça 0.7, 1, 2, 3 diye mesela bakın şurada birçok versiyon var. Solidity'nin versiyonları ilk çıktığından bu tarafa durmadan versiyonlar, yeni özellikler getiriliyor. Bu şekilde bu versiyonların farkı var. Bu versiyon bilgisini belirtiyoruz ve daha sonra compiler kısmında o versiyonu alıp ona göre burada compile edip çıktılarını alabiliyoruz. Bunun detaylarını yine vereceğiz. Bakın başka iki dil desteği de varmış. Ve burada compiler default diye bir şey var. Yani burada compiler çevirebiliriz. Auto compiler'ı tıklarsanız yazar yazmaz durmadan compile eder. Bu tür şeyler de var. Optimization ve var. Detaylar geçmeyeyim. Fakat özellikle şunları şey yapayım. Burada compiler versiyonu seçip compile tıklayacağız. Ona göre işleme devam ettireceğiz. Birazdan ona bakacağız ve daha sonra compile edilmişin çıktısıyla biz deploy edeceğiz. Deploy ne demek? Yani yaptığımız bu akıllı kontratı bir şekilde blok zincirimize gömeceğiz tabiri caizse. İşlemi yaptığımız akıllı kontratı blok zincire işlemek. Deploy bu şekilde. Ve burada bakın environment kısmında birçok kısım var. Bakın JavaScript Virtual Machine, JavaScript Virtual Machine iki tane London ve Berlin olarak iki tane sanal bir makine var. Burada Ethereum'la birebir aynı yapıda gerçek Ethereum değil de Test ortamları olarak oluşturmuş. Burada compile edip yayınlamanızı sağlayabilirsiniz. Ve burada Injected Web3 seçerseniz ilerleyen aşamalarda da bahsedeceğiz. MetaMask dediğimiz özel cüzdanlarla belli bağlantıları yapıp o bağlantıyla direkt irtibat kurarak çalıştırmasını sağlayabiliyorsunuz. Injected Web3'ü seçtiğinizde. Bunu yaptıktan sonra mesela şu an en son hangisini açmışım ben burada? Şöyle bakın, E89'da başlayan bir Ethereum ağı var. Burada E89'da başlayan otomatik olarak bunu yakalıyor. Fakat biz çalışmalarımızda bugün işte anlatacağımız konularda Virtual Machine'lardan geleceğiz. Bir de Web3 Provider var. Buna da ilerleyen aşamalarda yine geleceğim ben. Bu da compile edeceğimiz kısımlar. Özellikle şu ikisini bilin. Virtual Machine'lar sanal ve yine Web3 yine sanal da olabilir, gerçek de olabilir. Bilgisayarınızla irtibat kurabileceğiniz ağ nereyse orayla konuşturarak işlem yapmanızı sağlayan bir arayüz gibi şey söyleyeyim ben sizlere. Bu arada şuradaki şeyleri hiçbirini anlatmadım. Kafanız karışmasın bunlar ne? Bunlar da vakti zamanı gelince tek tek anlatacağım sizlere. Ve burada seçtiğiniz hesaba göre işlem yapıyorsunuz. Virtual Machine seçince sanal makine olduğu için hesap kullanıcı olarak bakın test hesaplar açıyor ve her birine de 100 Ether veriyor. Bunların gerçek finansal bir karşılığı olmayan fakat blok zincirde kod yazarken gas dediğimiz bir ücret, yani bir maliyet çıkıyor. Kodunuzun bir maliyeti. Bunu ödemeniz gerekiyor. Ondan dolayı hesabınıza belli bir miktar Ether olması gerekiyor. Bu sanal da olabilir, gerçek de olabilir. Virtual Machine'dekiler bunların hepsi 100'er Ether sağlanmış durumda. Buna göre kodlarımızı çağırıyoruz. Bakın buradan Virtual Machine seçiyoruz ve herhangi bir hesap seçiyoruz. Yani bunu kim compile ediyor? Yani A kişi ilk şunu şey yaptık mı bu compile edince bu çalıştırıyor ve buradan deploy'a da basınca bakın biraz önce compile'da gördüğünüz gibi burada da hangi şey varsa compile edilmiş. Bakın storage'ı yapmıştık, ona göre geldi. Onu deploy ettiğinizde bu hesapta yayınlanıyor. Genel bir bilgi verdim. Şurada bizim kodlarımız var. Burada compile etme aşamaları var versiyon bilgisiyle beraber ve burada da deploy etme kısmı var. Ve bu kısma yine detaylar geleceğiz. Şurada da ekstraten pluginler, yani eklentiler eklemek isterseniz onları ekleyip veya çıkarabiliyorsunuz. Activate veya deactivate yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.